Evet, herkese merhabalar yeniden. Bugün sizlere Google Sırları adlı kitaptan bahsetmek istiyorum. Şu anda elimde bulunan kitap bu. Google Sırları. Ee, kitap fuarına gittiğimde aldım. Laszlo Bach, herhalde doğru okuyorum. Dünyanın en yaratıcı ve başarılı şirketi olabilmek için neyi farklı yapıyor diye kitabın hemen kapağında yazıyor. İç sayfalarını karıştırdığımız zaman şöyle başlıklardan sonra içindekiler bölümüne baktığımız zaman neler var ondan bahsedeyim size. Ne, neyi anlatıyor yani Google'ın hangi sırlarını. Bu aralar okuduğum kitap bu. Onu sizinle paylaşmak için bu videoyu hazırladım aslında. Bir rehber öğretmenin korkulu rüyası ön söz kısmı. Google'ın kuralları sizin neden işinize yarayacak? Bir kurucu olmak, kültür, strateji, kahvaltı niyetine yer, bütün yeni elemanların vasatın üstünde olduğu Wobegon Gölü, en iyisini aramak, içinizden gelen sese güvenmeyin, bırakın tımarhaneyi orada yaşayanlar yönetsin, performans yönetiminden neden herkes nefret eder ve bu konuyla ilgili olarak biz neler yapmaya karar verdik? İki kuyruk, bir öğrenim kurumu inşa etmek, adil olmayan şekilde ödeme yapmak, hayattaki en iyi şeyler bedavadır, dürtün hem de bol bol, her şey günlük güneşlik değil, yarından itibaren neler yapabilirsiniz? Sadece İ K kurtları için son söz, dünyanın ilk personel operasyonları ekibini oluşturmak şeklinde başlıklar var. Yani içindekiler kitabın bu şekilde insan kaynakları uzmanı orada çalışmış on bir yıl kadar ve orada gördüklerini kaleme almış. Yani Google'ın sırları derken aklınıza başka bir şey gelmesin. İnsan yönetimi açısından, insan kaynakları açısından ele alıyor. Bu kitabı ben kırk beş liraya aldım. Şu anda N on birde otuz yedi yirmi dokuza satılıyor. Ee, Google'ın sırları. Okumak isteyenler varsa benimle beraber bu kitabı okuyabilirler. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de YouTube'da şöyle bir şey var. Dikkatinizi çekerse Google Sırları yazarsanız YouTube'a şöyle bir video var. Burada da küçük bir tanıtımını yapmışlar. Bunu da izleyebilirsiniz. Yaklaşık bir dakikalık bir tanıtım zaten. Peki bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.